Dostlar selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Trendyol'dan indirimli bir şekilde aldığım Apple iPad dördü kutusundan çıkarıyoruz. Dostlar, önümüzdeki versiyon altmış dört gigabaytlık versiyon. Kutusundan hafifçe yavaş yavaş çıkaralım. Ee, sağlam güzel bir paketlemesi bulunuyor. Paketlemeden yana herhangi bir sıkıntısı yok. Kısa sürede de elime ulaştı. Kargo poşetinden sonra bir tane havalı poşete sarmışlar. Şunu da yavaş yavaş açalım. Bu videoda sadece kutusundan çıkarıp bir ilk bakış atacağız. Ondan sonra inceleme videosu falan tabii ki de kanala gelecek. Kutumuz bu şekilde dostlar. Bayağı soğukmuş bu arada. Jelatinle kaplı. Şurada iPad Air yazısını görüyoruz. iPad'in kendi baskısı. Hemen sağ tarafa baktığımız zaman bir logo bulunuyor. Burada Apple logosu. Alt kısmında altmış dört gigabaytlık versiyon olduğundan bahsedilmiş. Aynı şekilde dördüncü nesil olduğu da vurgulanmış. İçerisinden çıkan aksesuarları vesaire buraya girmişler. U S B Type-C şarj kablosu, işte adaptörü vesaire. Bu şekilde bilgiler yer alıyor. Şimdi gelin beraber en sevdiğim şeyi yapalım. Jelatinlerini açalım. Şimdi hep beraber kutusundan bir çıkaralım. Evet, şu şekilde bizi karşılıyor. Şurada tutmamız için bir tane plastik parça yapmışlar. Çok aşırı ince ve hatları iPhone on iki gibi. Hemen sol tarafa bırakıyorum. İçerisinde Designed by Apple diye bir belge şey çıkıyor. İçerisine bakalım. iPad Air yazılı bir kısa kullanma kılavuzu. Burada da kullanma kılavuzu, Apple logolarımız. İçerisinden başka ne çıkıyor? Başka da bir şey çıkmıyor. Bir adet Type-C'den Type-C'ye şarj kablosu. Biliyorsunuz ki Apple formatı değiştirdi artık. Direkt Type-C olarak kullanıyor. Hem girişi hem çıkışı Type-C. Güzel, kaliteli bir kablo. Şarj adaptörümüze bakıyoruz burada. Değerleri altta gözüküyor. Netlerse eğer yirmi wattlık bir hızlı şarj adaptörü bulunuyor. Aslında hızlı şarj demeyelim. Batarya kapasitesi yüksek olduğu için pek de hızlı şarj edeceğini düşünmüyorum. Çok güzel minimal bir adaptörümüz bulunuyor. U S B Type-C girişli, Type-A girişli değil. Bu da zaten şöyle netlerse farklılıklardan bir tanesi. Kutu içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Kutu içerisi bu kadar sade. Şimdi bir ürünün kendisine gelelim.
Ön kameramız burada yer alıyor. Çerçeveler çok fazla kalın değil. Tuşlarımız şurada yer alıyor. Rengi çok hoş. Böyle yeşilimsi bir rengi var. Hoparlör ve mikrofonları aşağıda ve yukarıda yer alıyor. Type-C girişimiz burada. İncelik bana çok hoş geldi. Gerçekten elde tutuş hissiyat ve inceliği çok hoş. Malzemesi zaten metal bir malzeme yapısı bulunuyor. Kameramız şurada ve bir tane de burada mikrofonumuz yer alıyor. Bir flash bulunmuyor. Bunu çok kişi flash sanabiliyor. Şimdi dilerseniz bir tabletimizi açalım. Kurulumunu falan yapalım. Açılana kadar da ezan biter. Ezana saygısızlık olmasın. Ezan bittikten sonra gelelim. Evet, ezan bitti. O arada zaten Type-C kablosunun etiketini açtık. Şimdi ekranımızı bir uyandıralım. Türkçe diyelim hemen. Şurada bölgemizi seçelim. Türkiye. Parmak izi okuyucusu da bulunuyor. İsterseniz parmağınızı tanıtıp okutabiliyorsunuz. Touch I D ayarlamayacağım. Kullanma diyelim. Parola yarat diyor. Parola kullanma diyelim. Parola kullanma. İleri aktarma. Ondan sonra Apple kimliği istiyor. Şimdi burada Apple kimliği oluşturalım. Evet dostlar, iPad kuruldu şu anda. Genel görüntüsü bu şekilde. <laughs> Bayağı hoş bu arada. Kullanışlı falan. Hızı muazzam derecede iyi. Kamerasına göz atmak istiyorum bu arada. İzin ver diyelim. Oo, bak kamerası güzel. Video diyelim. Herhangi bir şekilde stabilizasyonu bulunmuyor. Salladığınız zaman titriyor. Tabii ki tablet zaten çok bir şey beklememek gerekiyor. Bir de renkler de git gel yapıyor. O da dikkatimi çekti. Normal standart bir fotoğraf çekelim mesela şöyle. Çektik. Bakalım hemen. Fena değil. Böyle bir cihaz arkadaşlar. Görüntüsü ve hissiyatı bence bayağı başarılı. Bunun inceleme videosunda görüşmek dileğiyle deyip videomuzu yavaş yavaş kapatalım. İnceleme videosunda tableti detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz için bu videoda sadece ilk bakış attık. Etrafında bir döndük, dolaştık. Tabletin kendisine baktık. Bir sonraki videoda detaylı bir şekilde tableti inceleyeceğiz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.